İyi kullar, melekler iniyor, melekler gözüküyor. Sağ kanadını açıyor, bak gideceğin yer burası diyor, cennete gideceksin diyor. Allah sana selam söylüyor diyor ya. Ölüm anında. Allah'ım o selamı almayı bizlere nasip eyle. Velakin la tubsirun. Ancak siz bizi göremezsiniz buyuruyor Mevla. Şimdi Vakıa suresine geri döndük. Siz bizi göre, bak biz çok yakınız. Meleklerimiz o ölen adamla özel ilgileniyorlar. Salih kulumuzla ilgileniyorlar. Geliyorlar, ona selam veriyorlar. Yanında duruyorlar. Şeytanı kova- kovalıyorlar melekler. Şeytan ona musallat olmak istiyor. İmanını çalmak istiyor. Melekler müsaade etmiyor. Ona diyorlar korkma. Melekler adamla konuşuyor. Cennet manzaralarını gösteriyor. Bu kadar yakınlıklar kuruluyor. Sen de bir yandan ölecek olan ananın babanın elinden tutuyorsun. Böyle yüzüne bakıyorsun. Onda da hiçbir hareket göremiyorsun belki. Manen oluyor bu işler. وَلَاكِنْ لَا تُبْصِرُونَ. Ancak siz bizleri göremezsiniz Allahu Teala buyuruyor. Ve neticede öyle oluyor kıymetli kardeşlerim. فَاَمَّا اِنْ كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ. Eğer ki o ölen kişi mukarreplerden, Allah'a manen yakın kullardan ise feravhun ve rayhanun ve cennetu naim. Ona ölür ölmez nimetlerle dolu cennet var buyuruyor. Ölür ölmez ya. Cennet alaya kavuşuyor. Yani kabri cennet bahçesi oluyor. Cennetin hakikatına da mahşerden sonra gidecek. Cennetten bir manzara açılıyor. Efendim işte gideceğin yer burası diyor. O da ah bir an önce kıyamet kopsa da şu yerime yerleşsem buyurur. Ama kabirde de nimetleniyor yani. Kabirde de, kabirde cennet bahçelerinden bir bahçe oluyor. Mukarreb kullar. Bunlar Allah'a çok yakın, manen çok yakın kullar. Yani sahabe efendilerimiz gibi, efendim tabiinin uluları gibi, Şah-ı Nakşibendiler gibi, Veysel Karaniler gibi, İmam Rabbaniler gibi, Abdülkadir Geylaniler gibi tarihte isimlerini altın harflerle yazdırmış mübarek zatlar. Bunlar işte mukarreb deniyor bunlara. Meleklerin de mukarrebleri var. Cebrail Aleyhisselam, Mikail Aleyhisselam, İsrafil Aleyhisselam. Bunlar mukarreb melekler mesela. Kulların da mukarrebleri var. Mukarreb Allah'a çok manen yakın demek. Ve emmâ in kâne min ashabil yemin. Eğer ki bir basamak aşağı düşüyor şimdi. Ashab-ı yemindense, ashab-ı yemin kitabını sağ elinden almış. Yani mukarreb bir kul olamamış ama yani mukarrebler bir hataya kolay kolay düşmüyorlar. Bir hataya düşecek olsalar o hatadan dolayı belki ömürleri boyunca onu unutamıyorlar, ağlıyorlar. Biz her gün hatalara düşüyoruz. Hatalarımızdan da farkımız yok. Hatayı işlediğimiz bilsek bile ağladığımız kaç kere var. O hatamızdan dolayı, günahımızdan dolayı. Anladın mı? Mukarreb ile bir farkımız işte mesela.
Ama ashab-ı yeminde yine şu şartlarda hele çok iyi. Çok iyi. Çünkü niye? Ashab-ı yemin hiç cehennemi görmeden, yani cehenneme girmeden direkt cennete gidecek olan bir gruptur. Kitabını sağ elinden alanlar. Direkt cennete gidecekler. Cehennem görmeyecekler. Sevap günahları tartıldığında sevapları bir tane bile fazla olsa ashab-ı yeminden oluyor. Bir hasene ya. Bir sevap. Onun için işte vakitlerimizi öyle bir değerlendirmemiz lazım ki sürekli abdestli, yani böyle fırsat buluyor. Müşterin geldi, hemen müşterinin işini göreceğim. Müşteri gitti. Yani böyle televizyon açayım, şunu yapayım, bunu yapayım, bir komşuyu çağırayım, muhabbet edeyim. Yok kardeşim, ne işin var ya? Müşterini gönderdin. Ya açacaksın, Kur'an-ı Kerim'ini okuyacaksın, ya tesbihini alacaksın, zikredeceksin, ya işte ilmihal okuyacaksın, tefsir okuyacaksın. Senin ne işin var? Yan komşu gelse de iki saat muhabbet etsek. O iki saatte sen çok sevaplar elde edebilirdin. Bak hepsini kaçırdın. Bu şuurda olmamız lazım yani. Böyle olursa ne güzel, hem dünyanı kazanmış olursun, hem ahiretini kazanmış olursun. Ashab-ı yeminden olursa da buyuruyor ki Allahu Teala feselamun leke min ashabil yemin. Bak burada da yine selam veriyor dedik ya. Bu ayet-i kerimede de onu söylüyor. Kendisinden önce vefat eden salih insanlar, peygamberler, nebiler, efendime söyleyeyim yakın akrabaları, kendi akrabalarından da salih olanlar ölüm anında ona gözükür ve derler ki selam olsun sana. Selam olsun. Sen de aramıza geliyorsun. Hoş geliyorsun. Ne güzel bir şey ya. Böyle selamlarla, müjdelerle efendim Allahu Teala'ya gitmek değil mi kardeşlerim? İşte bir üçüncü mesele ve emmâ inkâne minel mükezzibîne dâllîn. Eğer ki o ölen kişi yalancılardan, yani ahireti inkar edenlerden, efendim ayetlerimizi inkar edenlerden ve sapıtmışlardan, hak yoldan ayrılmış, hakkı bulamamış, batıl yollarla efendim Allah'ın huzuruna gitmiş bir kimse ise fenüzülün ona ilk önüne koyacağımız, ona ilk tattıracağımız min hamim, hamimden olacak Allahu Teala buyuruyor. Yani nüzül Kur'an-ı Kerim'de <clears throat> geçiyor birkaç yerde. Nüzül de hani Araplarda şöyle bir ifade ediliyor. Bir misafir geldiği zaman özellikle uzak yoldan o misafirin önüne ilk çıkarılan şeye nüzül deniyor. Yani bir misafir geldiği zaman ona, şimdi tabii ki eskiden böyle değildi. Şimdi zaten adam gelmeden önce haber ediyor zaten. Hele bir haber etmesin de göreyim. Öyle ya, şimdi bir misafir çat kapı gelse bayağı bir moral bozuluyor değil mi? Bu sefer hanımla falan böyle bir konuşmalar, söyleşmeler, ya işte ne haber etmediler. Hanımların zaten işte hazırlık yapmadım, ev dağınıktı bilmem ne, böyle zaten psikolojileri kırmışlar yani. Zaten şimdi haber vermeden gitmek de ayıp oluyor.
Adam da zaten haber vermeden gitmek işine gelmiyor. Lan gideriz şimdi hazırlıksız yakalanırız. Ne anladım bu işten? Adam önceden haber ediyor ki güzel güzel yemekler falan hazırlansın, değil mi? Öyle yapıyorsunuz değil mi? Bir yere gideceğiniz zaman haber veriyorsunuz. Ama önceden böyle değildi. Telefon falan olmadığından dolayı adam at sırtında, deve sırtında uzak yoldan geliyordu değil mi? E şimdi böyle uzak yoldan gelmiş, sen ona ne yapacaksın? E sen de hazırlıkta bir şeyin yok. E sen şimdi diyebilir misin ya işte şu tavuk atayım, tavuk pişireyim, efendim işte güzel yemekler yapayım falan. Ya zaten adam uzak yoldan gelmiş. Şimdi her yer restoran, lokanta. İcabında adam gelirken bile ufak bir atıştırır değil mi? Gideceğimiz yerde haber vermediyse olan belki bir şey de bulamayız falan. Biz yine kendimizi garantiye alalım diye. E o zaman öyle de bir şey yok. Gelen adam tamam aç. Onun için sen yine hazırlığını yap. Yine yemeklerini pişir ama o yemekler olana kadar ne yapacaksın? Hazırda olan, dünden kalan işte börek, çörek neyse kahvaltılık hemen onun önüne biraz olsun çıkaracaksın ya adam yoldan gelmiş perişan. Şimdi o onun önüne konulan ilk şeye ne deniyor? Nüzül. Allahu Teala da buyuruyor ki fenüzülün, ona ilk koyacağımız şey. Hani sizin misafir geldiği zaman önüne ilk koyduğunuz şey var ya, biz de ona ilk koyacağımız şey inkarcı, efendim kafir olarak ölenler için min hamim, hamimden olacak. Hamim Kur'an-ı Kerim'de çok yerde geçiyor. Hamim suyu. Yani hatta tefsirlerde bu suyun bir damlası dünyanın dağlarına dökülse dağlar erir buyuruluyor. Bir damlası ya. Şu Kayış Dağı'na bir damlasını hamim suyu cehennemin en şiddetli yerinde kaynayan suyun ismi. Bunu adamın başına dök, aşağı döküyorlar. Kayış Dağı'na bir damlasını döksen diyor. Kayış Dağı demiyor da dünyanın dağları diyor işte yani. Dağ erir dağ. Adamı da eritiyor zaten. Ama tekrar Mevla oluşturuyor. Okudum ya ayet-i kerime. Tekrar, tekrar, tekrar. Ne kadar? Sonu yok. Kafir olarak ölürse sonu yok. Babası peygamber olsa fayda yok. Oğlu peygamber olsa fayda yok. Kafir olarak ölen için. Allahu Teala nesillerimizden bir tane kafir, facir nasip eylemesin. Amin. Eğer ki o noktaya gelindiği sürede, yani neslimizden kafir, fasık, münafık geleceği noktada Rabbim nesillerimizi kessin. Amin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Doğup da cehenneme gittikten sonra ne anladım ben o nesilden, değil mi? Doğup doğur cehenneme at, doğur cehenneme at. Ne anladım bu işten? Allahu Teala kendinizi, çoluğunuz, çocuğunuzu cehennemden koruyun buyuruyor. Ama bakıyorsun millet kendi eliyle yavrusunu cehenneme atabiliyor. Öyle bir zamandayız. Allahu Teala muhafaza eylesin.